Merhaba arkadaşlar. Bu videomda hurmalı tart tarifi vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin ki ayrıntıları kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Önce marmelatı ile başlayalım. Cennet hurması ya da Trabzon hurması diye adlandırdığımız üç büyük boy hurmayı soyup çatalla ezdim. Şimdi ateşe koyuyoruz.
Şekerimi ekliyorum. iki bardak kadar şeker ekleyeceğim. Evet, şöyle marmelat olana kadar bir on dakika kadar pişirdim. Şimdi bir bağlayıcı özelliği olsun diye, kendini güzelce tutsun, kıvam alsın diye bir tatlı kaşığı nişastayı bir çorba kaşığı suyla şöyle açacağım. Böyle ekliyorum arkadaşlar.
Bildiğiniz üzere hurma çok faydalı bir meyve ama buruk bir tadı olduğu için çocuklara yedirmekte zorlanıyoruz. Ben böyle pastalarda yedirmek için bir yöntem buldum. Size de tarifini paylaşmak istedim.
Birkaç dakika daha bu şekilde pişirip soğumaya bırakacağım. Evet, marmelatımız soğudu. Şimdi içine lezzet versin diye, hurmanın burukluğunu gidersin diye şöyle çay kaşığı ucuyla tarçın ekliyorum. Siz kendi zevkinize göre daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ve ceviz ekliyorum.
Şimdi tart hamurunun yapımına geçiyoruz.
iki yüz elli gram kadar tereyağı ya da margarin yağı, ne isterseniz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, dört kaşık çorba kaşığıyla elma sirkemiz, bir vanilya, bir kabartma tozu, bir tane de yumurtamız var. Şöyle yoğurmaya geçiyor, geçiyorum arkadaşlar. Bütün malzemeleri böyle yedirdikten sonra şimdi unumuzu içeceğim. üç buçuk su bardağı kadar unumuz var ama kontrollü ekleyelim. Yavaş yavaş. Yedirdikçe tekrar ekleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yoğurduk. Ben bir buçuk su bardağı un daha ekledim. Toplam hepsi beş su bardağı un etti. Yumurtanızın büyüklüğüne, bardağınızın şeyine göre değişiyor arkadaşlar. Siz kontrollü bir şekilde beş bardak ununuzu hazırlayıp yavaş yavaş ekleyin. Benimkine tam beş bardak un gitti. Şimdi yapımına geçeceğiz. Bir on dakika dinlendirip kalıbımıza yerleştireceğiz. Şöyle tart kabımı hafif yağladım arkadaşlar kenarlarında. Benim kalıbım bu arada tam otuz santim. Tart kalıbım. Şöyle hamurumuzun bir miktar alıp şöyle içinde yayacağım. Evet arkadaşlar, güzelce kalıbıma şöyle yerleştirdim. Fazla gelen kısmı şöyle kesip alıyorum. Tam şeyde olsun, kalıbın şeyinde olsun diye. Şimdi marmelatımızı içine dökeceğiz. Evet, marmelatımızı güzelce yaydık. Şimdi üzerine kafesini hazırlayacağız. Siz isterseniz arkadaşlar ortasına koyup üzerine hamur da koyup arasında kalabilir. Ben bu şeker şeyle kafesli tart yapacağım. Kafesimizi hazırlıyoruz şimdi. Evet, üzerine bir yağlı kağıt serdim merdanemize yapışmasın diye. Şöyle. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Ben daha rahat şey yapın diye şöyle ince bir oklavam vardı, onu koyuyorum. Kesimi daha rahat olsun diye.
Evet arkadaşlar, tartımız hazır. yüz seksen derecelik fırında üzeri pembeleşene kadar kızartacağız.
Evet, tartımız fırından çıktı. Soğuduktan sonra da pudra şekerini serpiştiriyoruz. Afiyet olsun arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.